Selamlar. Bugün support'ta Braum oynuyorum. Yanımda Çıklar var. Çıklar mid'de Ahri oynuyor. Çıklar ne haber?
İyi kanka, senden ne haber?
İyi ben de. Konya Furkan'la birlikteyim.
Evet, Konya Furkan.
Tabi.
Pasif. Pasif aranı. Konya içi pasif var mı?
Tabi. Konya Furkan. Başarılı isim.
Evet. Gayet. İş görür.
Tabi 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 tabi.
Tabii.
Aa lan Olaf'a bak, Olaf'a bak.
Ola ola o ne lan? Flash attı ha.
Atsa da bir işe yaramaz. Aa nereye attım ya o köyü?
Aa ben de nereye attım ya gerçekten. Gel hadi gel Akali. Hadi. Aa geldi. Deli. Aa kesti de. Vay be. Bak doğru.
Aa ben almayaydım onu, iyiydi.
22'ymiş lan. İyi be oğlum. Moruk bu arada Türknet iyiymiş ha.
Canıma bak, canıma bak, canıma bak. Ah.
Bakın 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 bakın.
Ah.
O ne lan, yok. Yok ki canın oğlum. Hani canın bakılacak bir canın yok.
Evet evet. Zar zor kurtuldum.
Allah. Gene parmağım terledi, almışındır sesini.
Aldım aldım, sesi geldi. Bir cam silme sesi geldi. <laughs>
Tabii. Oğlum, cam silmeyi severim bilirsin.
Fark ettim onu ya.
Ya o ne baltırsın. Ama çok vuran bir hero be Akali'de. Bu da oynayan bir arkadaş.
Ha, yine bende kal. Yine bende kaldı ki.
Allah.
Aa, yine neyse minyonlara elleşmeyeyim.
Gel. Gel oğlum gel. Gel kule altı. Gireceğim mi bana kule altı? Ha? Ha? Ha?
Tamam aga. Bu lavuk kastı. Ben artık bu lane'de çok durmam.
Valla çok iyi.
Ben gezmeye başlıyorum.
E süper. Akali yok. Ha buradaymış.
Tamam, bu artık. Bu artık yani yürür buradan dümdüz.
Keşke ben Varus alaydım da gerçi adam ilk first pick yaptı yani oradan şey yapayım.
First pick'ti kanka yani. First pick olmasaydı.
Evet.
Sendeyim.
Pingim çok çıkıyor. 999 oldu az önce.
Kendimi jungle gibi hissettim, sendeyim.
Gel gel.
Azıcık korkutayım gideceğim, bu kadar yeter ona.
Tamam.
Yetmezmiş.
Yok lan minyonları aldı lan bir şey yap.
Tam buradan. Salsana oğlum adam.
Oğlum adamın
Geldim.
la oğlum. Kaç geri kaç. Mırt kaç geri.
Da W'm var ondan rahatım bu kadar. Aa, yemişini yedim.
Ye ye.
Geldim. La.
Olaf kestim ha, lazım değil değil mi Olaf?
Yok yok. Kes kanka. Ben buradayım. Sıkıntı yok. Devam ki. Ulti atayım mı ona? Yakalar mıyız? Yakalarız ya. Diyecektim tam o zaman da insan şey atmaz yani bu arada.
Bu arada bunu yapıyor bu. Bunu yapıyor. Yani kulenin altına biraz yaklaşmıştı. Ben bunu E Q tuttursam kuleni girip öldürecektim yani. Belliydi orası.
Neyse ben yukarı gidiyorum artık. Yeter sana bu kadar yardım.
Aa, Akali nasıl ölmedi? Akali nasıl?
Bekle vuracağım birazdan sana azıcık yukarıda şunu bu kadar kasmışken. Bakayım Varus 4-0-3 gidiyor. Hala benden yardım istiyor.
Şahsi deli. Ama tek başına bu oğlum lane'de. Çocuk da haklı yani.
Yani.
Kendince bir iki var, bir haklı
Şuraya ben birazcık totemleyeyim.
payısı. Ben de 1-1-1 gidiyorum. Nasıl? 1-1-1. Aha. İmo.
Oo.
Kimin için atıyorum bu renk?
Aa burada kim var?
Söyle ki
Vay var. Selamünaleyküm Vay.
bu yürek ne yapıp ediyor seni?
Ana ana ana.
Ne haber lan?
Aman Allah.
La bana yaklaşın bana. Bana yaklaşın biriniz. Ha.
Buradayım, buradayım, buradayım. Allahu Akbar. Ne oldu lan? Film gibi oldu Akali. Ölme, ölme kardeş.
Tamam oğlum, toparlayın artık orayı. Ejderi de alırsınız artık. Elleşmeyeyim onu.
Aa, canı doldu.
Olaf bile yok yani. Olaf mavisinde bluesunda.
Q'mu gördün mü? Aman E mi? Q mu?
Görmedim kanka.
İyi, iyi, iyi. İyi. Güzel.
Oh, çaldırmadı ha.
Görmemen.
Bir korktum çaldıracak diye ama.
Ben korktum. Canı 500 oldu, 400 oldu, hala çarpatmadı. Ne diysen ulan? Bir base atmayayım. Atayım hadi. Milyonları çabuk bitirelim. Boş. Du du du. Ayakkabı mı çıksam? Bakayım. Lux var, Lulu var, Jinx var. Ben bir civa yakışır ya. Bana bir civa yakışır.
Can't touch this. Kimler buradaymış? O kimler kimler?
Hoş geldiniz. Aa, oo. Beni izlemiyordun değil mi lan?
Yok kanka, sen yine bir cam sildin galiba.
Yok, cam sil muhabbeti değil ya olay. Moruk. Bir E attım.
Yok yok, az önce cam sildin onu dedim.
Ha ha, silerim arada bilirsin.
Yanlışlıkla flash attım iptal edeyim derken.
Bu Akali oynadı az önce. Akali oynadı. Teemo'nun canı yok. Çabuk Teemo'ya bak.
Nerede Teemo la?
En altta. O base attı.
Yanlışlıkla flash attım ya. Neyse. Yanlışlıkla değil aslında. Flash zaten atacaktım o an. Yani adamın bir ayak hareketine bakıyordu. Bir tane daha önüme doğru ayak atsaydı, adım atsaydı, ayak atsaydı yani. Adım atsaydı flash atacaktım. O adımı arkaya doğru atınca ben de yanlışlıkla atmış bulundum. Öyle kaldı.
Kanka Braum da sana geliyor. Aman Braum demişim. Braum zaten şey Olaf Olaf.
Gelsin kanka.
Oo, oo. Akali gitme. Help. Jungle. Yine cam sildim. Ya bu barnak terlemesi nasıl saçma bir şey.
Bu hep oluyordu ki sana kanka.
Ya bu kadar çok şeyinde değildi yani.
Şöyle bir uzaklaştırmaya çalışayım. Hop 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 hop.
Aa, tuttur atamadım. Tuttur atamadım. Adam ölmedi. Güzel cam.
Keşke sana double atsaydım.
Yine bir kötü oynayış daha. Neyse sağlık olsun. Çok boşladık ama yeniyoruz diye. Ha, ben çok boşladım.
Ya oğlum, benim yendiğim falan yok şahsen. Çünkü 1-2-4 gidiyorum. Ve az önce Akali'yi kesebilirdim. Bunu yapabilirdim ama tutuştur atamadığım için kesemedim.
Evet. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ahmet. Sence ben deli miyim?
Yok abi.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam abi geri çekilin ya. Gel buraya.
Aa, Akali'nin cana bak. Ya oğlum Akali ya. Öldü mü lan?
Ha, illa bu kuleyi alacağız diyorsunuz yani. Hadi alalım o zaman. Ama Akali 11 level yani, haberiniz olsun da. Ben daha 9'um.
Çocuk hayırdır? Kimi tuttum olamaz.
Bura kalabalık.
Evet. Timo geldi mi? Dalır.
Hop.
Timo gelmiyor. Timo niye gelmiyor? Timo'ya ne oldu?
Ejder. Ejder.
Cam sil keyfisi.
Oo.
Anana.
Abi bir tane kişiye de ulti atmazsın be Mert. Aga Akali güzel kasmış.
La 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 la. Ekran gitti, ekran gitti.
Okey.
Ya. O kadar terledi ki parmağım ekran. Parmak hareketlerimi algılamadı.
Aga ben birazcık şey oynadım ya. Hani böyle rahat kafa oynadım da artık öyle oynamamam gerekiyor.
1003-4 gidiyorum ya. Hala aynıyım. Ne bir asiste olmuş ne bir şey. Hiçbir şey yani. Aman ya. Ya ben uykuluyum ondan böyle.
Olabilitesi var bu arada. Saatlerdir bilmiyorum. Aga ilk Akali'yi kesmemiz lazım bu arada. Çık geri çık. Çok şey yapma.
Lo lo lo. Gel buraya. Bakalım. Seni bekliyor. Nerede lan Akali?
Derim. Orada kardeşim kardeşim Furkan.
Yanlışlıkla Gromp'u aldım lan. Dur seninle birlikteyim, geliyorum yanına.
Moruk. Ya. Ya oğlum ya.
Kanka.
Çok mutlu oldum biliyor musun? Sonunda ikinci kilimi aldım diye. Lan dedim oley be dedim. Oley be kill aldım lan.
<laughs>
Anladın mı? Mert geldi.
Q attım.
Mert ne yaptın?
Kötü oldu.
Bir şey mi dedin kanka, duymadım. Bir şey dedin mi daha doğrusu?
Bir şey demedim kanka.
Ha, tamam.
Ben geldim Q attım dedim sadece.
Ha. Ama duydum. Aga bunlar beni peşliyor mu? Peşlemeye döndüler. Sen orada mısın?
O da öldü.
<laughs> Oley lan. Ulan oley be.
Oo, teslim oldular.
Nasıl lan? Oğlum alırlar daha bu oyunu bu arada.
Alamazlardı da.
Yani çok çabalarlarsa biz gibi oynamaya başlarlarsa alırlar.
GG. Ellerine sağlık akıcım.
Ellerine sağlık. Hadi durma, kutla bu zafer bizim. <laughs>
Yüreğine sağlık. Yalan dünyanda tek zaferin, onu kaybetme.